İlk seni öldürerek başlayayım yaşlı adam.
Arda, bundan sonra evden çıkmak yasak. Ne zaman evden çıkmana izin versek bir şey yapıyorsun. Bundan sonra bahçede oyun oynamak da yasak. Evden dışarı çıkmayacaksın. Yeter artık bu yaptıkların ya. Zenginin çocuğuna bak. Akıllı usta evinde oturuyor. Ama sen durmadan şımarıyorsun. Hep başını belaya sokuyorsun.
Ya tamam babacım ya tamam. Bir hata yaptım işte, yüzüme vurma.
Sus Arda, sus. Bir hata yapmadın sen. Hep şımarıyorsun. Şu ana kadar çok hata yaptın. Artık seni affetmeyeceğim. Artık cezalısın. Evden dışarı çıkmak yok.
Tamam babacım, ben odama çıkıyorum. <laughs> Öf ya öf. Bir kere izin verseler şaşırırım zaten. Hep ben evden çıkmaya sayıyorum. Ne oyuncağım var ne bir şeyim var. Hiçbir şeyim yok. Bu iğrenç oyuncaklarla birlikte yaşıyorum bu evde. Sizi hiç sevmiyorum. Yeter artık yeter. Bıktım sizden. Neyse ki rüya şehrinden ayrılmadan önce bir tane elmas almayı başardım. Evet. Bu elmaslarla kendime oyuncak alabilirim. Hem de gideceğim en güzel oyuncağı alacağım. En güzel.
Miray, Arda'yı da bulduğumuza göre ben artık zenginin yanına çalışmaya gideyim. Sonuçta ben hizmetçiyim. Zenginin hizmetçisi.
Tamam fakir. Git ve para kazan.